Merhaba arkadaşlar, bugün çekiliş yapacağız. Şimdi çekiliş eşyalarımızı seçelim birazını. Çekilişte 3 tane elmas hediye kutusu alalım mağazadan. Fiyatı önemli değil zaten. Bir tane daha HC alalım vermek için. Başka ne verelim size? Altın şapka paketi gider. Son bir eşya daha seçelim. Odada da zaten eşyalar var. Şimdi odayı göstereceğim. Şurada 0 ila 35 arası diyelim. Güzel bir nadire bulursak onu da yapıştıralım abi. Böyle sizi tatmin edici nadire ben şu anlık göremedim. Bir daha bakayım. Çok fazla bir şey yok. Üstten alalım direkt. Kanatlı başlık var burada. Bir tane kanatlı başlık alalım. Son bir de 20 kredilik, 10 kredilik eşyamız. Özel ekstra hediyeden de aldım. Odaya gidelim. Burası bizim odamız değil. Eray QP odasında vereceğim. Burada kredi var diye burada duruyor. Şimdi kalan son eşyaları da dizelim. Bir kutu daha. Bir HC'miz daha. Bakın kendime HC almadım. Size vereceğim. Bir tane bundan. Kanatlı başlık. Şu kanatlı başlığı da ayıralım şuraya. 3 tane de elmas hediye kutusunu vereceğiz. Bu şekilde İlker 158'den şişme geyik geldi. Efe Kaan'dan, kendisi turnuva kazananı bu yıl. Ondan bize de bir HC geldi. Ama bana verdi, ben vereyim diye. O müsait olamıyor. Eşyalarımız bu şekilde. Televizyon kafa, parti kutumuz, kanatlı başlık, yukata, Victoria Gotik elbise, 2 tane eve dönüş gül saçımız, 2 HC'miz, ekstra özel hediyemiz, 3 tane de elmas hediye kutusu, son bir eşya daha da Frank'ın şövalyesini çekilişte verelim. Bu şekilde tamamladık her şeyi. Yorumlara Habbo adınızı yazın. Sadece Habbo adınızı yazın. Ekstradan videoyu beğenin. Gerekli katılım olduğunda çekeceğim bu eşyaları. Böyle bir en az bir 30 kişi olursa çekeceğim çekilişi. Yoksa yani 10 kişi için değmez. Herkesin bir kere kazanma hakkı var. Yani spam atmayın boşa. 10 tane yorum atsanız da bir kere sayacak. O yüzden bir kere yazın, Habbo adınızı geçin. Videomuz bu kadar.